Herkese merhabalar arkadaşlar. Geldik eklerle alakalı yanlışlara. Anlatım bozukluğuyla devam ediyoruz. Şimdi kelimelerdeki ekler eksikse ya da fazla kullanılmışsa da anlatım bozukluğuna yol açıyor. Şimdi biz anlatmasını beceremeyen bir topluluğuz. Kendi adına konuşsun burada bir defa, ben kabul etmiyorum. Şimdi anlatmasını fazladan iyelik eki kullanmış. Ya fazladan, ya niye yapıyorsunuz böyle şeyler? Beni niye üzüyorsunuz? Anlatmasını beceremeyen değil, anlatmayı beceremeyen diye ne yapmamız gerekiyordu? Kullanmamız gerekiyordu arkadaşlarım. Şimdi öge eksikliğine geldik. Şimdi bir cümlede tümleç eksikliği olabilir. Yani nesnem eksik olabilir, zarf tümlecim, dolaylı tümlecim eksik olabilir. Mantık şudur. İlk yükleme uyan ögenin ikinci yüklemede uyması gerekir. Şimdi bakalım, ben babama güvenir ve severim. Kimi severim ya? Neyi severim? Babamı. Bak ya da onu. Ne kimi sorusu bana neyi veriyor? Nesneyi veriyor. Cümlede nesne var mı? Yok hocam. O zaman nesne eksikliğine bağlı bir anlatım bozukluğu. Yüklem eksik olursa da anlatım bozukluğu olur. Ortak bağlanan cümlelerde olur daha çok. Yani ailemiz küçük. Bak değil, olumsuz cümleleri lütfen dikkat edelim ya. Ya lütfen yapmayalım bunları. Ailemiz küçük, gözümüz arkada değildi ya. Ne alaka? Ailemiz küçüktü. Bak, küçüktü yapacağız. Dikkat buraya. Tamlama yanlışları. Bir sıfatla bir isim ortak tamlanana bağlanamaz. Bağlanırsa anlatım bozukluğu olur. Bugün askeri ve fen lisesi. Şimdi bak. Burada. Şimdi bir şey hocam, hangi sıfat hangisi isim tamlaması? Bak taktiği vereyim sana. Şöyle elimle kapatayım. Şimdi fen lise anlamlı oluyor mu? Fen lise. Tabii oradan görüyorsun umarım. Bence görüyorsun. Fen lise anlamlı mı? Anlamlı değil. Bu isim tamlaması o zaman. Anlamsız olursa iyi mi iyi at. İyi at ya. İyi bavula koy, evine gönder ya. Tamam mı? Adadan gönderin. Survivor adasından bunları gönderin. Bak ne diyor? Fen lise anlamlı mı? Değil. O zaman hocam bu isim tamlaması. Peki askeri lise? O nasıl lise? Askeri lise anlamlı oldu. Bu sıfat tamlaması. Diyor ki işte bir sıfat tamlamasıysa bir isim tamlaması ortak tamlanana bağlanamaz. Şimdi askeri liselerine diyemiyorsun. O zaman doğrusu ne? Bugün askeri liseye ve fen lisesine. He, anlamlı oldu. Hadi bu da gitti. Tamlama yanlışı dediği bu. Bağlaç yanlışları cümlede arkadaşlar kendisinden önceki gelen cümleye ya da söz grubuna uygun bir bağlaç kullanmanız gerekir. Eğer uygun bağlaç kullanmazsanız anlatım bozukluğu olur. Annem beni çok özledi. Ayrıca hafta sonu ona gidebilirim. Yani ayrıca ben de özledim dese olur. Ne alaka ayrıca hafta sonu oraya gideceğim? Dikkat et. Annem beni çok özledi. Ancak hani yalnız, yani buraya dikkat. Ancak hafta sonu ona gidebilirim. Sadece hafta sonu gidebileceğini söylüyor burada. Bu doğrusu bu şekilde olmalıydı arkadaşlar. Evet, diğer videoda görüşmek dileğiyle.